İlkay, burada neler var? Söyle bana.
Top var.
Başka?
Bal Var.
Var. Başka?
Su var.
Başka?
Ot.
Var.
El.
El var.
El var.
Başka?
Ay var.
Var. Peki Ay Dede şarkısını söyleyelim hadi söyle.
S I D D I D D S Y E Y Y D Ya Ya K O ise yarın kalsın gerisi eye.
Ay Dede senin evin nerede? Hep yakın ol bize yıldız geride. Alkışlayalım. İlkay topu ne yaparız? Oyna.
Oç.
Oyna.
Ola yaz.
Bal nerede satılır?
Pakete sat.
Suyu ne yaparız?
İşe yes.
Senin elin var mı?
Va.
Kaç tane elin var?
Bir, iki tane.
Bir el var.
El va.
İlkay ot ne renk?
İşi e.
İlkay ay nerede olur?
Halda va.
Havada olur.
Ha ol.
Ne zaman çıkar? Ge- gece.
Deniz. Geçe.
Gece.
Geçe yüz.
Gece çıkar.
Geçe. Çıkar.
Çıkar. Evet, aferin sana.
Çıkar.